Gençler sanatla nefes alıp versin. Güzel çocuklarımızın sizler için hazırlamış olduğu bu güzel gecede kah hüzünlenecek, kah şarkılarımızla mutlu olacağız. Sayın Buca Belediye Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, Sayın Türkiye
Müzik evrenseldir. Birleştirici güçleriyle insan ruhuna iyi gelen, duygularımızı ifade etmenin en güzel yollarından birisidir. Bu akşam burada İzmir Otizm Orkestrası ve Korosu'nun konseri için bir aradayız. Bu konser yalnızca müziğin değil, birlikte güçlü olmanın ve farkındalığımızı arttırmanın da bir ifadesidir. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Otizm, farklı bir algı ve deneyim dünyasına sahip olmayı temsil eder. Otizmli bireyler yetenekleri ve bakış açılarıyla bize benzersiz perspektifler sunar. Tarihte pek çok otizmli birey azmi ve yetenekleriyle dünyayı etkisi altında bırakmıştır. Örneğin ünlü fizikçi Albert Einstein, yazar ve sanatçı Temple Grandin ve ülkemizde güncel bir örnek olarak müziğin dehası piyanist Buğra Çankır otizmle nasıl başa çıkıldığını paylaşarak milyonlarca kişiye kendini ifade etmiştir ve kanıtlamıştır. Sayın konuklar, bu nedenle otizmli bireylerin potansiyelini ortaya çıkarmalarına yardımcı olmak için elimizden geleni yapmalıyız. Onlara destek olmalı ve toplum içinde daha görünür ve daha ileriye taşınması anlamında mücadele vermeliyiz. Bu konser bu amaca hizmet eden en iyi örneklerden bir tanesidir. İzmir Otizm Orkestrası ve Korosu burada bizler için çok kıymetlidir. Bu oluşumda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kıymetli şeflerimiz ve müzik eğitmenlerimizin özverili çalışmaları için onları kutluyorum. Gerçekten çok güzel ve anlamlı, kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Koşulsuz sevgi ve emekle engelleri aşan fedakar ailelerimizin ve otizmli bireylerimizin her zaman yanında olduğumuzu ifade ediyorum. Sevgiler, saygılar.
Plaket
Çok tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
takdiminde bulunuyor.
Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok kıymetli işler yapıyorsunuz. Her zaman bu yaptığınız çalışmalarda tüm mücadelemizde, tüm gücümüzle sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz.
Eksik olmayın efendim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, İzmir Otizm Orkestrası ve Korosu kurucu.
Çok teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Alalım mı hocam onları?
Gerçekten
Çok teşekkür ederim.
Alayım ben.
çok güzel işlere imza atıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her zaman yanınızdayız.
Emeklerinize sağlık hocam. Tebrik ederim.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Evet, Otizmli ailemize destek olduğu için çok
Her zaman yanınızdayız.
Sağ olun.
teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Gösterdiğiniz ilgi alaka için çocuklarımıza ve otizm camiasına
Evet, Türkiye Otizm Konfederasyonu ve ODER Başkanımız Ergün Güngör Beyefendi
Sağ olun.
biz de size çok
de Sayın Belediye
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Başkanımıza plaket takdiminde bulunuyor.
Çok sağ olun. Güzel bir şey oldu.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Evet,
Teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim. Mandolinde emekli müzik öğretmenimiz, gönüllü olarak bize her zaman destek olan Oğuz Takmak. Cenk, çok teşekkür ediyorum. Evet değerli konuklar, bu akşam sadece bir konser dinlemekle kalmayacağız.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Aynı zamanda farklılıkların güzelliğini
Maşallah.
Vurma güzel ne olursun. Gel gönlümü yerden yere dikenleri derme güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Git diyemem, kal diye. Çok severim, söyleyemem. Sorma güzel ne olursun.